Çok teşekkür ederiz efendim. Aytül Hanım'ı alkışlayalım. Yusuf Bey'e de alkışlar lütfen. Hoş geldiniz beyefendi. Efendim hoş geldiniz. Tekrar görüşmek çok güzel. Üzerinden zaman geçti.
Benim için de öyle. Evet, evet çok güzel.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyiz efendim. Böyle kalabalık geldiniz, daha da mutlu olduk.
Sizi iyi gördüm.
Açıkça söyleyeyim.
Teşekkürler.
Ada sizin yeğeniniz mi oluyor?
Yeğenim. Hı hı.
Aman maşallah ne kadar tatlı.
Çok tatlı. Çok.
Acaba dedim buraya getirebilir miyim ama çok yüz vermedi bana. <laughs> Açıkça söylüyor.
Vermedi. <laughs>
Fazla yüz vermedi. Ama A harfini ona ayıralım diyorum.
Tamam, teşekkürler.
Ne dersiniz?
E, olabilir.
Yusuf Bey de ailesiyle birlikte geldi. Çok teşekkür ederiz. Kimlerle geldiniz?
Sağ olun. Annemle geldim.
Çok teşekkür ederiz efendim. Demek ki hanımefendi size güveniyor.
Evet.
Biz de akademik kariyerinizi öğrendikten sonra açıkça söyleyelim <laughs> ne taraftan gelirse gelsin Yusuf Bey rahat cevaplar soruları dedik. Hukuk okumuşsunuz siz. Şu anda başka bir macera içerisindesiniz.
Ee, evet. Şu anda başka bir macera içerisindeyiz.
Durun. Onu şöyle seyircilerimizin gözlerinin içine bakarak lütfen.
Olur. Merhabalar efendim. Ben Deniz Yusuf Sucu. Kocaeli Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunuyum. Şu an başka bir alanda Marmara Üniversitesi e, Diş Protez Teknolojisi bölümünde aktif öğrencilik yapıyorum. otuz iki yaşındayım.
Tebrik ederim.
Giresun Şebinkarahisarlıyım. Dünyalar tatlısı bir yeğene sahibim. Hem adaşım hem e, yeğenim Efe Yusuf'a buradan sevgilerimi ve öpücüklerimi yolluyorum.
Maşallah.
Dayıcım seni çok seviyorum.
E şimdi E'yi mi ayıracağız, Y'yi mi? İkisini de ayırırız.
Y'yi ayırabiliriz.
Y.
Eşim Yağmur, ben Yusuf, yeğenim Yusuf.
Heh, üçünüz için olur. Pek güzel. Biz Aytül Hanım'la böyle ara sıra hep yarışırız. O yani tecrübeli, benden hatta daha tecrübeli.
Evet.
Hiç unutmaz kendini tanıtmayı. Buyursunlar.
Evet, adım Aytül Bedel. E, Almanya doğumluyum. bin dokuz yüz altmış yedi Almanya doğumluyum.
Maşallah.
E, bir oğlum, bir kızım var. Oğlum evli, bir de torunum var Deniz Ali. Onu buradan öpüyorum.
D'yi de sana ayırdık Deniz Ali.
Teşekkür ederim. <laughs> on on bir ay İstanbul'da yaş- Tekirdağ'da yaşıyorum. iki üç ayımız da İstanbul'da geçiyor.
Şimdi İstanbul'da mıydınız?
Eşimle birlikte, şu an İstanbul'daydım. Eşimle birlikte yazın balık tutmak en büyük zevkimiz.
Ne güzel.
Ee, emekliyim. Örgü örmek, kitap okumak, yürüyüş yapmak. Böyle geçiyor zamanımız.
Darısı başımıza.
Bizim çok kariyerimiz yok okul konusunda. Biz ev hanımlığında kariyer yaptık.
Rica ederim efendim. Rica ederim. Yani etrafınızdaki insanların gülen yüzlerine, tebessümlerine baktığımızda en güzel kariyeri ve en zor inşa edilebilecek kariyeri başarıyla halletmişsiniz maşallah.
<laughs> Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hatta bir alkış verin Aytül Hanım'a. Öyle çağıralım efendim harf tablomuzu. Petek petek bir yarışma efendim biliyorsunuz. Bu şöyle A'dan Z'ye bir maceraya davet ediyoruz sizi. Her peteğin içerisinde altı tane soru var. A'yı zaten adaya ayırmıştık. Hadi zar gelsin de hangisiyle haşır neşir olacağımızı öğrenelim. Buyurun.
Aytül Hanım isminin ve yeğeninin isminin baş harfi olan A'yı döndürdü. üç puanlık bir soruya denk getirdi. Aldığı eklerle birlikte azıcık kalabalık bir cevap. Görelim nasıl sorulmuş. Ateşli silahlarla yapılan spor dalıdır A. Nedir?
Atıcılık.
Atıcılık üç puan kazandırır. Güzel başlangıç. Güzel başlangıç. Hemen geçiyorum B harfine. Hiç beklemeden onun zarını ben döndürüyorum efendim. B harfinden üç puanlık bir soru daha. Hızlıca geliyor. Ve diyor ki mecazen güncelliğini, önemini yitirmiş. Çok söylenmiş B. Mecaz.
Banel.
Banal olabilir. Bu özbeöz Türkçedir. Nasıl espri? Hop.
Bayat.
Bayat espri üç puan daha. altı oldu bir anda. Tamam efendim, tamam. Bu ilk satırda çok yüksek puanlar çıkmıyor karşımıza ama tedaviyi bence iki zarla yaparız. Bu ilki olsun Aytül Hanım. Bakın üç puanlık bir soru daha geldi.
Yine üç puan.
üçte üç yaptık maşallah. Hadi okuyalım. Yakıştırma yolu bir tabir. Parlak, pürüzsüz, yepyeni. C. Hop.
Cam gibi.
Cilalı.
Cilalı. Yok, yakıştırma yolu dediğimiz zaman cam gibi.
Cam gibi.
Yani ikinci kelime bellidir. Fakat aradığımız cam değil. Hmm. Pürüzsüz. Kaymak gibi. Hop.
Cillop gibi.
Cillop gibi dokuz oldu. Hızlılar hızlılar. Ama merak etmeyin efendim. Şimdi burada bir iki tane attık mı ikinci satırda tedavi edeceğiz. Adım gibi eminim çünkü butona basışlarınız ve ilerleyişleriniz ben bu işi biliyorum der gibi. Onu zannediyorum seyircilerimiz de anlamıştır. Hadi bir de şuna çakın. Çok teşekkür ederim. Size hemen Ç harfinden dört puanlık bir soru okurum. Demiş ki kıyık da denen büyük iğne Ç. Hop.
Çuvaldız.
Onun ismi çuvaldız. dört puan değerinde. O can sıkıcı sıfırı ortadan kaldırdık. Yerine dört yazdık. Haydi bakalım D harfi. Deniz'in D'si. Deniz Ali'nin.
Yine ben de <laughs> Deniz Ali'nin D'si. Ç'yi çevirdim ama bunu da çevirebilirim herhalde.
Buyurun efendim. Ç kimin içinde? Ç kimin içinde?
Siz öyle istediniz diye.
Rica ederim. O, o, bütün harfler sizin olabilir.
<laughs> Ç de eşimin Çetin'in Ç'si. Evet. <laughs>
Aa, fark etmeden. Neyse ama getirdi, güzel getirdi. Güzel uğur getirdi.
Evet, evet, evet. Uğur getirdi.
Dur bakalım Deniz Ali'den gelen iki puan. DEKAR'ın eş anlamlısı de. Hop.
Dönüm.
Onu da bırakmadınız kenarda. Tebrik ediyorum. dört altı yaptınız. Haydi şimdi sizi E'ye davet ediyorum. Yusuf Bey, sizin olsun E harfi de. Döndü dolaştı. üç puanlık soruda durdu yine. Hemen okurum onu. Diyor ki sırlarla örtülü, gizemli E. Bir tane daha.
Esrarengiz.
Esrarengiz. Bu cevapla birlikte ilk satırın bitmesine bir petek kala puanınızı iki basamaklı puanlara yükselttiniz. Pek güzel. Şimdi sıra sizde efendim. Buyurun, odaklanın. Zarı ben hallederim. beş puan. Kaçırılmaması gereken bir puan. F harfiyle başlıyor cevabımız. Azıcık naftalinli bir kelime fakat halen kullanılıyor dilimizde. Bir okuyalım.
Kendi rızasıyla hakkından vazgeçme. F, F, F.
Feragat.
Feragat dediler. Karşınızda bir hukukçu var.
Ama ben de biliyordum.
Biliyordunuz ama erken bastınız. F'yi beklemiyorsunuz.
Evet, evet, evet. F'yi beklemedim.
Tamam.
Doğru, doğru.
Böyle bir senkron oluşturmamız lazım.
Aynen, aynen.
Beni efendim sadece bir sunucu olarak değil, partneriniz olarak görün. Rica ederim. Bir de patlatın bakalım G harfi kaç puan verecek bize. dört puan. Hemen okuyorum. Mahremiyet. Türkçe kökenli karşılığı G. Ha. İkinci basış doğruydu mesela. G. Hmm, G bir.
Gizlilik.
Gizlilik biraz uğraştırsa. Ama dört puanı orada bırakmadı. Tamam. İki tane zara ihtiyacınız var. Belki biri budur efendim. H harfinin zarı dönüyor. Size beş puanlık bir soru daha getiriyor. İki kelimeden oluşuyor cevabımız efendim. Hemen akla gelmez. O yüzden zor. Başka birisi için Tanrı'ya iletilen yakarış. H. Tanrı'ya iletilen yakarış ikinci kelimeyi oluşturuyor zaten. İlki çok güzel.
Hayır duası.
Beklemeden, çok beklemeden beş puanı doğruca gönderdiniz peteğe. Şimdi muallak bir petek. I mı İ mi? Zar sayesinde öğrenilecek. üç puanmış. Nasıl sorulmuş? Diyor ki İngiliz uzunluk ölçü birimidir. İ, İ.
İnç.
Yusuf Bey maşallah maşallah. yirmi beş mi oldu? Tamam tamam.
Evet, evet.
Ortasına geliyoruz efendim. Daha pek yani buraya böyle geldiysek sonuna da bambaşka şekilde gideriz demek bu.
Gidebilir, gidebilir.
Ama yine de siz şöyle bir birkaç peteği kendi tarafınıza bir çekiverin.
Çekebilir.
Buyurun. Burada hızlı olmak lazım çünkü biliyorsunuz üç puanlık bir soru bu. Çok dertli tasalı değildir ama hemen de akla gelmeyebilir. Kabile, boy, bir de batı kökenlisi vardı ki.
Klan.
Nasıl basıyorsunuz ya? Tık tık.
Evet ya.
Benim gözüm buradaydı. Bastı basacak derken Aytül Hanım şurada bir tık tık duydum. Ne olduğumu şaşırdım.
Tık tık yarıyor galiba işe.
Siz de tık tıklayın. O zaman siz de tık tıklayın.
Ben de tamam.
Buyurun. Ben de tık tıklıyorum. Benimki mazlum. Her şekilde çalışıyor. dört puan değerinde L harfiyle başlıyor. Hemen okuyorum efendim. Çok zor değil. Gereklilik, icap, L.
Lazım.
Lazım. Hayır aradığımız değil. Bir tane daha var.
Lüzum.
Lüzum. İkinciyi de yakaladı.
Evet, çok hızlı.
Gerçekten Batı'nın en hızlı kovboyu gibi yarışıyorlar.
Kesinlikle.
Efendim yapılması gereken şey şu. Beşleri altıları bekleyeceğiz.
Toplamak.
Biraz daha böyle düşündüren soruları bekleyeceğiz ama onları kaçırmamamız lazım. Anlaştık mı? Hadi yavaş yavaş gelecek onlar karşınıza.
Anlaştık.
Çünkü ortasını geçtik yarışmanın. Beş değilse de dört. Dur bakalım. Demiş ki eğlence, dalga konusu haline gelmek. M.
Madara olmak.
Madara olmak. Aslına bakarsanız doğru. Ama madara yerine başka bir şey arıyorum ben.
Ne dersiniz Aytül Hanım? Çıkmaz mı? Madara gibi bir şey. Eğlence konusu olduk. Madara olduk, güzel.
Zaten olduk.
Madara olduk ama ya, ya bir de kimsenin eğlence konusu olmasına da gerek yok. Kendi başına da olur.
Evet.
Ama bu biraz böyle malzeme olmak.
Malzeme olmak.
Hocam fena değil. Ama biraz daha eskisi, eskilerin daha çok kullanıldığı var.
Eskilere gidelim.
Yani şebek olmak, maymun olmak, maskot olmak, öyle bir şey.
Maskot olmak.
En azından öyle başlıyor. Öyle başlıyor. Seni gidi maskot. Seni gidi soytarı. M bir, M iki, M üç dedim, yaktım kırmızıyı söndürdüm. Efendim M ile başlayan bu anlama yakın olabilecek bütün cevapları söylediniz. Tebrik ediyorum sizi ama bir tane daha var. Aytül Hanım, bulursunuz onu. Bulursunuz onu. M harfiyle başlıyor. Zaten fiili bulduk. Böyle şebek gibi, soytarı gibi bir şey. Aynı zamanda bir makyaj malzemesi. Hoppa!
Maskara olmak.
Maskara olmak dört puan değerinde. Ha gayret, ha gayret. Buyurun N harfine. Belki de bu kaderin döndüğü andır. Dönsün. Neymiş? dört puan değerindeymiş. N harfiyle başlıyor. Onu da okuruz. Diyor ki hafif zımparalanmış düzgün yüzeyli deri. Ne?
Nubuk.
Ah şunu doğru zamanda bassanız.
Evet ama Allah'tan
Neler yapacaksınız? Ya erken ya geç. Ya erken ya geç. Ha gayret. Yavaş yavaş alışalım artık. Yarısını geçtik. Buyurun. O harfinin zarını da döndürdüm. O mu Ö mü? Oo, altı puan değerinde O.
Oo, altı puan.
Hemen okurum. Kimyasal tepkime sonucu maddede gerçekleşen yavaş yanma olarak tabir ediliyor. Bu batı kökenli kelime O.
oksidasyon
Oksidasyon ya da oksitlenme. altı puan değerinde. yirmi dört oldu. Çok güzel. Ama biraz daha yolumuz var.
var.
Aradaki puan farkı sekiz. iki zarla çözülür. Zaten bu satırın bitmesine iki tanecik zar kaldı. Buyurun hocam, buyurun. Güzel. beş puanlık bir soru. Hemen okurum onu. Diyor ki koltuk kabartan övgü. P. Ne oldu öyle yahu? P bir. P iki. P üç dedim, yaktım kırmızıyı söndürdüm. Hazır mısınız?
Pohpohlanmak, pohpohlamak.
Poh poh da yeter. beş puan değerindedir. Ben soruyu okuduktan sonra aslına bakarsanız ikileme değilse de heceler birbirini tekrar ediyor diyecektim. Çat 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 öyle bir vurdunuz ki hemen yutuverdim ipucunu. O otuz ikiye yirmi dokuz mu? Çok güzel durum. O zaman dönsün zarlar. Çok çekişmeli bir karşılaşma. İkinizi de tebrik ederim. üç puanlık ikinci satırın son sorusunu okurum. Diyor ki Arapça Farsça karışımı iki yüzlü. R. Hoppa.
Riyakarlık.
İşte o kadar.
Riyakarlık.
Riyakar da yeter. üç puan değerindedir.
otuz beş yaptı kasayı. Aradaki puan farkı halen bir zarla çözülebilecek durumda. Neden bir zar diyorum? altı puan diye. Ki altılar beşler bu son satırda çok çıkar efendim.
Evet.
altı değilse de beş. Buyurun bakalım. S harfiyle başlar. Rahatım, konforum, eğlence içindeki yaşamım sürsün. S.
Sefam olsun.
Bravo! Tebrik ederim. Son derece Bülent Ersoy bir soruydu. <laughs> Bir saniye bile beklemediniz. Tebrik ederim. Aradaki puan farkı bire indi. Buyurun Ş harfinin zarını da döndürdüm. Ş harfinden üç puanlık bir soru geliyor efendim. Hızlıca okurum onu. Demiş ki kahvaltılık mezelik ürünler satan dükkan veya reyon. Ş, Ş.
Şarküteri.
Şarküteri, o tık tıkları tekrar görmeye başladık. otuz dört otuz sekize yükseldi. Tam yakalayacak gibi oluyor. Evet. Vallahi kovaladıkça kaçan ateş böceği gibisiniz.
Kaçıyor. Evet.
<laughs> Buyurun efendim yeni soru. Bu seferki T harfiyle başlayacak dört puanlık bir soru, okuyalım onu. Demiş ki çevresini dolaşmak kutsal bir ritüel. T nedir?
Turlamak.
Hmm, kutsalı unuttunuz. Her turlamak kutsal değil.
Tavaf etmek.
Tavaf etmek dört puan değerinde ve beraberlik. otuz sekize otuz sekiz oldu. Elimde dört tane petek kaldı. Şu o beraberliği bozacak. Belki önderi değiştirecek. Bakalım kaç puan verecek? beş puanmış. Yani U mu Ü mü? U. Efendim biraz eski bir kelime fakat varlığını halen sürdürüyor. Buyurun. İçe dert olan şey. U. Burası.
Ukde.
Ukde beş puan değerinde. kırk üçe otuz sekiz. Hiç beklemiyorum. Hemen V harfini çağırıyorum. Nerede onun zarı? Dönsün. V harfinden altı puanlık bir soru. Şimdi bunun bir eki var. Fakat o ek ayrı yazılıyor.
Evet.
Eğer ki altıyı beşe düşürürsem iki kelimeden oluşuyor zannetmeyin diye baştan söylüyorum. Buyurun. Farz-ı muhal ve nedir onun efendim yaygın karşılığı? Farz-ı muhal eskilerin kullandığı. Farz-ı muhal, böyle bir şey söylemedim. Hop.
Ve lakin
Velakin de çok yeni değil ama. Hani gündelik konuşmada kullandığımız varsayalım eki nerede?
Varsayalım.
Hani demiştim ya ayrı yazılır eki.
Evet.
Ayrı yazılan ek.
Varsayalım ki.
Varsayalım ki. Vallahi tebrik ederim.
herhalde
Y benim.
Şimdi Y sizin.
sekiz
Ama Y'den çıkacak puanları yakalarsak Aytül Hanım bir şansımız var mı? Var.
var.
İki tane altı gelmesi lazım.
Aynen. Ve bilmek lazım.
Ve ikisinin de sizin olması gerekiyor. Fakat Y harfi buraya ısmarlandı. Yusuf Bey bir, Yağmur Hanım iki, Efe Yusuf üç adaşınız.
Eşim ve yeğenim için. Efe Yusuf üç.
Buyursunlar.
Dı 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 dın. Uğurlu bir zaten zar vuruşuydu.
Değil mi?
Dur bakalım kime bağışlayacak uğurunu. Görelim. Diyor ki efendim arkadaş veya dostlar topluluğu. Y. Farsça kökenlidir. Arkadaş veya dostlar topluluğu anlamına gelir. Y bir.
Yarenler.
Yaren de yeter. Altı puan değerindedir efendim.
O da kızımın ismiydi.
Kızınızın ismi mi? Buradan selamlar gönderiyorum. Çok güzel performanstı efendim. Bir tekrarını rica ediyorum. Sizinle böyle şimdi söylemeyin de geleceğe yönelik başka planlar yapmıştık.
Evet.
Ondan önce bir daha görürüm ben sizi burada. Görür müyüm?
Olur, olur.
Vallahi çok güzel olur.
Hemen
<laughs> Çok güzel olur. Şu Z'yi de o keyifle cevaplayalım. Buyurun bakalım.
cevaplayalım bakalım.
dört puan değerinde. Nasıl sorulmuş? Demiş ki küçük ve tatlı kayısı Z.
Serdali.
Onun ismi Zerdali. Şuraya bakın. Şuraya bakın. kırk iki elli beş. Çok sık görmüyoruz efendim böyle şeyleri. <laughs> İkinizi de tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Önce Aytül Hanım'ı alkışlar lütfen. Güzel günlerde otursunuz.
Bu her şeye değer. Çok teşekkür ederim.
Estağfurullah. Olur mu öyle şey? Bir de kazananı alkışlayalım Yusuf Bey'i. Bileğinin hakkıyla kazandı.